Bu mecliste toplumsal cinsiyet eşitliği kavramını öcüleştirip kadınların hayatları ve tüm kazanımları üzerinden protokoller yapıp seçim propagandalarında kadın haklarını hedefe koyarak meclise giren vekiller var. Bu vekiller kadınların şiddete boyun eğmesinde, kadınların mutlak itaatinde olduğunu iddia ediyorlar ailenin huzurunu. Kadınları aile dışında bir varlık saymıyorlar. Çocuk yaşta evlendirmelerle ilgili utanmadan neye göre kime göre çocuk diyebiliyor, meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Bu vekiller kadınların eğitim hakkından evlenme yaşına güvence altına alınmış tüm haklarını tartışmaya açıyorlar. Bu mecliste çok eşli vekil var arkadaşlar, çok eşli vekil. Erkek çok eşliliğini meşrulaştırmak istiyorsunuz dememizin canlı kanıtı olarak seçilmiş adeta. Şu an izleyici sıralarında gözlerini meclise dikmiş kadınlar adına soruyoruz. Siyaseten hakları tartışmaya açıldığı için yasayı uygulaması gerekenler ayak sürüldüğü için şiddete maruz kalmaya devam eden, hatta canından olan yüz binlerce kadının vebalini ödeyebilecek misiniz? Haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz. Bu sesi her yerde duyacaksınız.